Herkese merhaba. Şu anda neredeyiz?
Yeni uykudan kalk.
<laughs> Yeni uykudan kalkmadım. beş saatlik araba yolculuğu ve arkamda görmüş olduğunuz gibi minik yeryüzü canavar arkadaşla birlikte beş saatlik bir araba yolculuğundan sonra nereye geldik? Nürnberg yakınlarındayız şu anda. Herzogenaurach. Nasıl bir zor isim, nasıl bir zor isim. Buraya <laughs> niye geldik? Burada çünkü Adidas'ın fabrikası ve fabrika mağazası var. Burada Adidas'ın kurulduğu yerdeyiz şu anda. Adidas aslında son dönemlerde bayağı popüler. Neden popüler? Kanye West'le işbirliklerini sonlandırdılar ve büyük bir projeydi aslında bunların yaptıkları. Neyse, bunun detaylarını bilen biliyordur zaten. Burası bin dokuz yüz yirmilerde bu Adidas markası kuruluyor. Rudolf ve Adolf kardeşler. De, e, Dassler kardeşler. Soy isimlerinden de anlayacağınız gibi. Daha sonra kırklarda Rudolf Adolf'tan ayrılıyor, diyor ki ya ben kendi markamı kuracağım. Neyi kuruyor? Karşıda hemen caddenin karşısında Puma'yı kuruyor. Biz şimdi Adidas'ı gezeceğiz. Ee, ilk etapta tabii futbol ve e, koşu ayakkabısı falan üreterek başlamışlar bu işe ama şu anda bayağı bir fazla ürün üretiliyor. Bakalım içeride her çıkan elinde kocaman topla çıkıyor. Boylu boylu top.
Hocam <laughs> futbol topu işte.
<laughs> Kocaman. İşte kocaman top.
Standart.
Futbol topu da var ama küçük toplar da var yani. Demek ki bedava dağıtıyorlar ya da çok ucuz, bilmiyorum. İçeriden çok büyük alışverişlerle çıkan insanlar gördük.
Ama biz biliyoruz ki Almanya'da bedava diye bir şey yok.
Daha henüz keşfedemedik. Asla, asla Almanlardan bedava bir şey beklemeyin. Öyle bedava lokmaymış. Hiç asla görmeyeceğiniz şeyler yani. Bunu asla yapmazlar. Öyle yani, bakalım içeride ne satıyorlar göreceğiz.
Baba, ben şuradan şuraya kadar çıktım. Şuradan şuraya kadar çıktım.
Hadi bir daha çık.
Bir daha be. Baba.
Arkadaşlar şu anda Adidas'ın Almanya'daki merkezindeyiz. Nürnberg'e çok yakın bir yer burası. Aynı zamanda burada bir outlet center da var. Fabrikaları var. Spor sahaları var. Bayağı büyük bir yer burası. World of Sports diye bir yer. Adidas'ın öyle bir isim verdiği bir yer ama asıl Adidas'ın merkezi olarak biliniyor burası. Aynı zamanda Puma da burada. E, buraya çok yakın merkezi.
Böyle Nürnberg'in yakınlarında bir yer. Gelirseniz burada uğrayıp outlet'ten gerçek en orijinal <laughs> Adidas'ları bulabilirsiniz. Yani çakma olma şansı yok. Fabrika yanı başında. Arkadaşlar. Ee, biz de geldik böyle hop yazdan kalma bir gün.
Hava çok sıcak.
Bakıyoruz, geziyoruz. Hava gerçekten çok sıcak.
Hava resmen yirmi dört derece.
Bugün Kasım ayındayız ama yirmi dört derece ve güneşli hava. Şimdi birazdan outlet'in içine gireceğiz. Adidas'ı e, outlet'ine.
Acaba Kanye'nin ürünleri pahalanmış mıdır yoksa ucuzlamış mıdır? Bunu tartışıyordu insanlar, biliyor musun?
Öyle mi?
Adidas ürünlerini ucuza mı satacaklar yoksa daha pahalıya mı? Çünkü artık üretilmeyecek.
Ha. Kanye West'e evet şeyini, kontratını iptal ettiği için Adidas bu antisemitik açıklamalardan dolayı. Tabii bu kontratı iptal eden arkadaşlar da biliyorsunuz Adidas bin dokuz yüz yirmi yıllarında kuruluyor. bin dokuz yüz otuz üçlerde iki kardeş de Rudolf de Adolf de Nazi Partisi'ne üye oluyor. O da ayrı hikaye.
Yani isimler yani.
Yani eski Nazi Partisi üyesi olan Adidas'lar şimdi antisemitik açıklama yaptı diye
Sporcu kişilik.
Kanye ile olan anlaşmasını iptal ediyor. O da ayrı bir hikaye.
Huu.
Ama
Bakın.
bir zamanlar kim Nazi değildi ki?
Das ja, guck mal.
<laughs>
Bilmiyorum, bu konu enteresan bir konu yani.
Almanya'da bir zamanlar Nazi olmayan insan var mıydı acaba?
Biraz...
Herkes Nazi'ydi herhalde.
Evet, Tayga'nın şu an şovuna bakın ya.
Evet arkadaşlar, şimdi birazdan outlet'in içine de gireceğiz. Oradan da eğer kızmazlarsa çeker gösteririm içini. Başka burada gezilecek bir yer var mı bilmiyorum. Adidas'ın bir müzesi bir şey varsa oraya da bir uğrarız artık. Bakarız.
Wow, Tayga.
Tekrar. Wow. İşte bu be.
Evet, şu anda mağazanın içerisindeyiz. Bayağı büyük bir alan. Bakalım ne kadar sürede geç, gezip bitirebileceğiz. Kafesi falan da var. Çok cici bir mekan yapmışlar. Plastikten ürettikleri ürünlerle tabii. Adidas dünya pazarında en büyüklerden tabii ki de görmüş olduğunuz gibi. Bakalım fiyatlar nasıl asıl yani. Göreceğiz. Acaba hala Kanye'nin ürünlerini satıyorlar mı? İçeride var mı ya da? Bilmiyoruz. Bizim ekip kayboldu. Fiyatlar falan nasıl? Acaba outlet gibi bir yer mi? Sonuçta hemen fabrikanın dibindeyiz şu anda. Neredesiniz? Neredesiniz? Huhu. Tayga, hadi alışverişe başla artık.
Çok büyük yalnız alan. Bakalım. Special offer. Wow. Bakayım ben sizin için göstereyim. Mesela bu görmüş olduğunuz yetmiş beşten elli ikiye düşmüş. Nasıl fiyatlar beyefendi? Var mı şu anda göz kırpan fiyatlar?
Fena değil ya. Toplar uçuyor. Oh yeah.
İşte Z kuşağı fashion'ı diyoruz biz buna.
En şey bulacağız, en sale sale bulacağız.
Sayal'in salesinin kökünün dibini bulmamız lazım yani. Aynen. Ben böyle boş special offer'lar sevmem yani. Buralara kadar gelmişim. Bak Adidas tişört on yedi euro.
on yedi. Fena değil. Azal, azalıyor fiyatlar.
Ama, ama kaçtan düşmüş bu? otuz beşten on yediye düşmüş. Çocukların burada bakın eğlendiği bir alan var. Tayga Bey. İnşallah kopmazsınız. Aa, terlik bakıyordum kendime. Ben terlik bakacağım. Şimdi ara veriyorum şu anda, <laughs> alışverişe doğru ilerliyorum.
Evet, ayakkabı fiyatlarına da bakalım. kırk üç euroya bile ayakkabı düşmüş arkadaşlar. Şu ayakkabılar kırk üç euro. kırk dört euro. Fena değil. elli euronun altındaki herhangi bir fiyat çok iyi fiyat. Bakın kırk iki euro.
Ay çok büyük ama kafam karıştı.
Güzel fiyatlar var. Tamam, çok ahım şahım modeller değil ama kırk euro. Hepsi kırmızı etiket. Var bir şeyler. Gelip bakabilirsiniz yolunuz buralara düşerse. Hem Adidas'ın ana merkezinden bir ürün almış olursunuz Adidas'tan eğer markayı seviyorsanız, merakınız varsa. Şöyle bayağı büyük bir alan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi special offer diyor. yüzde yetmiş. Taygacım şu anda şapkalara koptu. Ne kadarmış, ne kadar olmuş bakalım. otuz sekizden on üç euroya düşmüş bu şapka. Çirkin de bir şapkaymış. Gel bakalım Tayga, gel toplara bakalım gel. Herkesin bedava dağıtılmış gibi elinde çıktığı toplarda bunlar arkadaşlar. otuz sekiz euroya düşmüş elli beşten futbol topları gördüğünüz gibi. otuz sekiz euro fiyatı FIFA futbol topu şurada. Artık T L'ye euroyu çevirmiyoruz tabii ki. Dramatik çünkü. Millet de bunları alıp alıp çıkıyor bir de ya, İspanya atkıları. Çok ucuz, herhalde mağazadaki en ucuz ürün olmalı ya. beş euroya düşmüş. O yüzden galiba boş çıkmamak için insanların aldığı bir ürün olmuş oluyor. Hadi gel Tayga, bak yukarı çocuk bölümüne gidelim gel. Tayga şu anda mağaza düzenleme işine girdi.
Anne.
Çıktı mı? Boş ver ya Tayga, bırak kalsın gel. Gel. Görevliler düzeltir. Topları beğendin mi? Top alalım mı sana? Beğendin mi topu?
Ay, Adidas'tan aldık onu değil mi?
Hangi rengi? Blau.
Adidas.
Evet, Adidas'tan.
Adidas.
otuz sekiz. Ha, onlar futbol topları elli beşten otuz sekize düşmüş. O küçükleri bilemiyorum. Üstünde yazıyor galiba bak.
Ha, yazıyor.
dokuz.
on euro yani.
on euro, dokuz euro on beşten.
Baba bunu
Tayga topunu seçti.
küçüklerden alabilirim.
Evet, şu an Tayga çılgıncasına basketbol oynuyor. Eski baske-, basketbolcumuz Çağrı Bey de buradalar.
Evet.
Evet. Özlediniz mi be? Artık her şey sanalda ya. Çocuklar buraya böyle eğlensinler diye böyle bir alan yaratmışlar. Burada Kids bölümü. Bayağı büyük bir çocuk alanı. Ve gerçekten oldukça fazla seçenek var yani. İnsanın kafası karışıyor. Alışveriş yapmak gerçekten zor. Ben böyle yerlerde pek alışveriş yapamıyorum. Kafam karışıyor aşırı derecede ürün olduğu zaman ortamda. Bu arkadaşlar da zaten biraz zor koptular şu anda yani.
Ben ikiyim, sen birsin baba, değil mi?
Ne?
Sen ikiyim, sen, sen ikisin, ben birim.
Evet Tayga, sen yeniyorsun. Sen merak etme. Tayga şu anda yeniyor galiba. Bravo, bravo, bravo. Bas, bas, bas.
Oh my god.
<laughs> Of, makineyi çıldırttın Tayga şu anda.
Aa, faul var hocam, faul.
Woo, üç üçlük işte bu be.
Vay.
Lakers Chicago'ya mı karşı? Kim kime karşı oynuyor? Ne oluyor burada?
Olamaz, smaç.
Evet, ben en iyisi ayakkabı bakmaya devam edeyim gençler. Size başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Çağrı Bey şu anda üç tane ayakkabı aldı. Üçü de sizin galiba.
Üçü de benim. <laughs>
Neler aldınız? Bize anlatın.
Tabii ki değil yani, üçü de benim. Hepsi senin. Arkadaşlar ayakkabıları ucuza bulduk ama. Ayakkabılar otuz euro, otuz beş euro. Acayip şeyler var.
yüz eurodan düşmüş aynen.
Dur göstereyim. Mallar iyi. Böyle bir mal var elimizde.
İnanılmaz güzel ayakkabılar var ve gerçekten fiyatlar çok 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 iyi. yüzden yüz elliden otuz beşe falan düşmüş.
Renkli bir ayakkabımız var.
Of, benim ayakkabım çok çılgın. Dünyanın en çılgın ama tabii benim gibi bir ressam, sanatçı insan fiyatı bakın yüzden yirmi sekize düşmüş.
Fiyatını göster.
Bedavanın bedavası olduğu için tabii ki de kaçırmıyoruz bu fırsatı.
Ben şu çocuğu bir yakalayayım, top atıyor sağa sola. Taygacığım topunu atma, gel buraya.
Öyle yani arkadaşlar, devam ediyoruz. Kasaya doğru ilerleyeceğiz biz.
İnsanlara gideyim, gel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mağazadan alışveriş yaparak çıkan insanlar top almadan asla çıkmıyorlar. Topun fiyatı da gördüğünüz fiyatta, maalesef kasada şok olduk ama Tayga ısrarla bize bu topu aldırdı yani. <laughs> Ve şu anda efektif bir şekilde topu kullanıyorlar, <laughs> FIFA topunu. Tayga işte minik minik Messi burada böyle yetişiyor. Bu da kayıtlara <laughs> geçsin. İşte bu. Bravo Tayga'ya. Ve Tayga topu şu anda. <laughs> Bilmiyorum futbol maçları nasıl anlatılır ya. Uzun zamandır izlemediğim için yani. Evet, işte bu. İşte bu alışveriş canavarı olan büyük Messi. <laughs> O zaman herkese Adidas'a gelmelerini ve alışveriş yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü fiyatlar yüzde yetmiş, yüzde seksen beş hatta neredeyse bazı ürünlerde indirimli. Ve bunlar mağazada satılan yeni sezon ürünleri bu arada, yani eski sezon değil, iki bin yirmi iki ürünleri mesela aldıklarımız. Aşırı derecede ucuza almış olduk. Tavsiye ediyor musunuz Çağrı Bey Adidas'ı? Şu anda arkadaşlar koptu. Evet, işte bu be. Taygacığım el salla. Allah! İşte bu. Bay bay. Herkese bay bay.